Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün Dikili Atatürk Meydanı'nda Emek ve Demokrasi Platformu'nun bir eylemi gerçekleşti. Ee, ve Emek ve Demokrasi Platformu üyeleri halk Atatürk Meydanı'nda geçinemiyoruz konulu bir basın açıklaması yaptılar. Oldukça kalabalık bir halk topluluğu e, burada buluştu. Geçinili, geçinilemeyecek konusunda sloganlar attılar.
Katkı sağladık ülkenin büyümesi için, ekonominin büyümesi için. Ama bugün gelinen noktada bizleri açlıkla sınamaya kalkıyorlar. on bin lirayla, on iki bin lirayla bizlere geçinin diyorlar. Ev kiralarının on beş bin liraya dayandığı, kıymanın altı yüz liraya dayandığı, peynirin üç yüz dört yüz lira olduğu, zeytinin dört yüz beş yüz lira olduğu bir dönemde bizler nasıl geçineceğiz? Bizler bunu hak etmiyoruz. Dolayısıyla ücretlerde adalet istediğimiz gibi vergide de adalet istiyoruz. Dolaylı vergilerle esas olarak vergilerin yüzde seksenini bizler ödüyoruz. Sermayenin ödediği vergi miktarı bir trilyon iki yüz elli milyar iken bizlerin ödediği vergi miktarı dolaylı ve dolaysız ve maaşlarımızdan kesilenler dahil iki trilyon dört yüz yirmi altı milyar civarında. Yani sermayenin iki katından fazla vergi ödüyoruz. Peki sermaye iki ve üç yılda ne kazandı? Yüzde dört yüz beş yüz kar etti. Bizler ise giderek yoksullaşıyoruz. Biz buna isyan ediyoruz. Evet, biz buna isyan ediyoruz. Ücretlerde ve vergilerde adalet istiyoruz. Bu nedenle bugün bu basın açıklamasını yapıyoruz. Temmuz ayında diyoruz ki herkese insanca yaşayacak bir ücret. Yani insanca yaşayacak ücret ne demek? Asgari ücret on yedi bin lira, açlık sınırı on dokuz bin lira, yoksulluk sınırı ise altmış bir bin lira. Yani bizler yoksulluk sınırında yaşam istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Biz insanız, insan gibi yaşamak istiyoruz. Bu nedenle bugün burada basın açıklamamızı yapacağız. Şimdi basın açıklamasını yapması için, okuması için Eğitim Sen Dikili Şubesi temsilcilerinden Adalet Durmuş arkadaşa mikrofonu veriyorum.
A K P M H P destekli tek adam iktidarı geçinemiyoruz diyen halka cehennemi yaşatmaya devam ediyor. İşçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf kan ağlıyor. Yaşam zorluğu çekenler çarşıda, pazarda fiyatlara, lokantadaysa sadece vitrinlere bakabiliyor. Bir şehirden başka bir şehre akrabalarını, arkadaşlarını görmeye gidemiyor. Yurt dışına tatile gidebilmek onlar için hayal oldu. Çarşıda, pazarda, marketlerde etiketler günübirlik değişiyor. Yoksullar eti, peyniri, zeytini, sıvı yağı rüyalarında görür hale geldiler.
Zam, zam, zam! Ucuzluk ne zaman?
Açmışken, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere Hazine ve Maliye, Ekonomi Bakanları ile Merkez Bankası Başkanı Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılmayacağını, emekli aylıklarını ise TÜİK'in açıklayacağı altı aylık enflasyon farkı kadar, yani yüzde yirmi beş civarında zam yapılacağını açıkladı. TÜİK yıllık enflasyon oranının yüzde yetmiş beş olacağını açıklamıştı. ENAG ise bu oranın yüzde yüz kırk civarında olacağını belirtmişti. İşçi ve memur emeklilerine verilecek zam TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyon oranından daha düşük olacak.
M H P destekli.
Destekli tek adam iktidarı kendilerinin yarattığı ekonomik krizin bütün bedelini halka ödetmeye çalışıyor. Son açıkladıkları kamuda tasarruf paketi halka kemerleri daha da çok sıkmayı, sermaye ve zenginlere ise daha çok kaynak aktarmayı öngörüyor. Bu programın özü yoksullardan, emekçilerden alıp zengine verme programıdır.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Gelmiş geçmiş en sermaye seven, zengin seven iktidar olarak tarihe geçecektir. Ödeme garantili hastane, köprü, otoyol, havaalanı ihaleleri, faiz lobilerine ödenen milyar dolarlar, yerli ve yabancı şirketlere verilen teşvikler, maden arama ruhsatları, ormanların, meraların, akarsuların, denizlerin sermaye çevrelerine peşkeş çekilmesi bu iktidarın en büyük Mehmet Şimşek'in eli emekçinin cebinden çıkmıyor.
Bakanı Mehmet Özelliğidir.
Yeni dönemde tekellere getirilen yüzde beş vergiyi vergide adalet diye pazarlamaya çalışıyor. Halktan toplanan Ö T V, K D V ve ücretlerden kesilen vergilerin toplamının ne kadar olduğu açıklanmıyor. Şirketlerin bir yılda ödediği vergi toplamı bir trilyon iki yüz yetmiş beş milyar iken ücretlilerin ödediği tutar iki trilyon dört yüz altmış dört milyar lira. Halk şirketlerin iki katı fazla vergi ödemiş. Bu gidişe son verilmeli. Az kazanan hiç vergi, az kazanandan hiç vergi alınmamalı. Çok kazanandan çok vergi alınmasının yanı sıra servet vergisi de getirilmelidir.
Sermaye elini cebimizden çek.
Yüzde doksan dokuz artışla dört yüz yetmiş beş lira ayrıldı. Patronlara ödenen teşvik beşe katlandı. on milyarı aştı. Çiftçiye ödenmesi gereken iki yüz milyar lira ödenmedi. Yasaya göre çiftçiye gayri safi milli hasılanın yüzde biri verilmesi gerekirken binde biri verildi. Çay, buğday, arpa, yulaf gibi taban fiyatları düşük tutuldu. Çiftçinin tekrar üretim yapamaz duruma gelmesine neden olundu. İthalat yapmanın daha fazla önü açıldı. Eğitime, sağlığa ayrılan pay düşürüldü. Eğitimdeki bütçe bir önceki yıla göre bir milyar beş yüz yetmiş bir milyon ekmeğinden tasarruf olmaz. Tasarruf başta saray olmak üzere Diyanet ve kamu kuruluşlarının şatafatından, itibarından başlamalıdır. Lüks uçaklar, arabalar satılmalı. üç beş yerden alınan maaşlar, yazlık, kışlık saraylar terk edilmelidir. Kaynaklar sermaye için değil, halk için platformu olarak insanca bir yaşam istiyoruz. Bu nedenle ücretlere Temmuz ayında insanca yaşanacak şekilde zam yapılmalıdır. Tüm ücretler yoksulluk sınırının, yani dört kişilik bir aile için altmış bir liranın üzerinde olmalıdır. Vergide adaletin sağlanması için servet vergisi getirilmelidir. Günde yedi saat, haftada otuz beş saat ve hafta sonu iki günlük tatil hakkı olmalıdır. Eğitim ve sağlık sadece kamusal alanda nitelikli ve parasız olmalıdır. Okullarda her gün her öğrenciye bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemek verilmelidir. Laik eğitim, laik yaşam için gerici ve dinci milli eğitim müfredatı geri çekilmelidir. MESEM, ÇEDES gibi projeler iptal edilmelidir. Birleşik ve örgütlü bir mücadele olmadan insanca yaşanacak bir düzen kurulamaz.
Temmuz'da ücretlere zam yapılsın. Bir açıklamamız, bir duyurumuz da olacak. Bildiğiniz gibi iki Temmuz yaklaşıyor. iki Temmuz Sivas katliamı. iki Temmuz'da Dikili Emek ve Demokrasi Platformu tarafından ve Dikili Alevi Kültür Derneği tarafından örgütlenecek olan bir miting ve yürüyüşümüz var. Saat yirmide Bülent Ecevit Meydanı'nda başlanacak. Buraya gelinecek. Ama buraya gelmeden önce her yıl olduğu gibi Olof Palme Meydanı'nda denize Sivas'ta yitirdiklerimiz canlarımız için karanfiller atılacak, çiçekler atılacak. Hepinizi iki Temmuz'da Sivas katliamını protesto etmeye çağırıyoruz. Çünkü diyoruz ki Sivas'ın ışığı hiçbir zaman sönmedi, sönmeyecek. Şimdi basın açıklamamız burada sona erdi. Katılan tüm arkadaşlarımıza, destek verenlere, herkese çok teşekkür ediyoruz. Birlikte mücadele edersek kazanacağız. Çünkü örgütlü güç asla yenilmez, bunu biliyoruz.